Talihsiz gönlüm aşka değer vermedi. Kimler geldi, kimler geçti. Artık bir daha sevmek zor olan doğru. Yanlışı herkes yapıyor birbirine. Ben seni seviyorum ama dümenden. Anladım ben senin araba sürmenden. Ben de çok bayılmıyorum sana, sana, bana, ona bineceksin. Sonunda sen de buna. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var derler. Ama demli bir çayın hep hakkını yerler. İşte o dediğin öyle olmuyor yani. Hak edenler yerini bulmuyor. Bir insan kendine yetmiyor ya. Mesele oradan başlıyor. Yani anlayacağın meselenin özü kör olmuş gözü. Saksıdaki çiçeği koklayıp sevmekle de olmuyor. Mesele hayatın gerçeklerini kabul edip hayatı sevmekte. Ayrıca her hayat bir romandır. Mühim olan senin kendinle barışık olmandır. Nasıl ki insan olmak yeniden doğmaksa işte öyle. Ya da böyle falanla filanla bu işler yalanla olmuyor. Yanında kalanla oluyor. Yani kederin olduğu yerde ederin ve giderin çok az, bunu bilesin. Tabi insanız, özgürüz ama hep hayatın içinde bir yerlere sürgünüz. Beni vurdun ya, seni de bir gün vururlar zalim. Bak işte o zaman dikiş tutmaz. Bu dert seni uyutmaz. Beddua bile edemiyorum, bu gönül nasıl sevmişse seni görmeden gitmiyor. Biz de mi eller gibi ayrılacaktık demiyorum bile, ömrü bu kadarmış. Çal çal bye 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 bye.